Ecel değişir mi? Sual. Ecel değişir mi? İntihar eden eceliyle ölmez mi? Cevap. Şeyhülislam Ahmet bin Süleyman bin Kemal Paşa buyuruyor ki, Rad suresindeki Allahü Teala dilediğini siler, dilediğini değiştirmez. Ümmül kitap ondadır mealindeki ayette, lefi mahfuz bildirilmektedir. Ümür kitap, ezeli olan kelamı ilahinin ismidir. Melekler bunu anlayamaz. Zamanlı değildir. Allahü Teala'dan başka kimse bilmez. Hiç yok olmaz. Levh-i mahfuzda değişiklik olur. İnsanın işine göre ömrü ve rızkı değişir. İyiler kötü, kötüler iyi olarak değiştirilebilir. Böylece biri ölümüne yakın iyi işler yapıp son nefeste imanla gider bir başkası kötü amel işler, imansız gider. Bunun için Resulullah Efendimiz her zaman Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik duasını okurdu. Hadis-i Kutsi'de insanların kalbi Rahman'ın kudretindedir. Kalpleri dilediği gibi çevirir buyurulmuştur. Yani celal ve cemal sıfatlarıyla kötüye ve iyiye çevirir. Leyfi Mahfuz'a kıyamete kadar gelecek insanların iyileri Said olarak, kötüleri de Şaki olarak yazıldı. Kader değişmez. Kaza, kadere uygun olarak meydana gelir. Kaza her gün çok değişip, sonunda kadere uygun olunca yaratılır. Kazayı muallak şeklinde yaratılacağı yazılmış olan bir şey, kulun iyi ameliyle değişip yaratılmaz. i̇mam Gazali Hazretleri, kazayı muallak, levh-i mahfuzda yazılıdır. Eğer o kimse iyi amel yapıp duası kabul olursa, o kaza değişir buyurdu. Hadis-i şerifte, kader tedbirle, sakınmakla değişmez. Fakat kabul olan dua, o bela gelirken korur buyuruldu. Duanın belayı önlemesi de kaza ve kaderdendir. Kalkan oka, şemsiye yağmura siper olduğu gibi, dua da belaya siper olur bir hadis-i şerifte kazayı muallakı hiçbir şey değiştiremez. Yalnız dua değiştirir ve ömrü yalnız ihsan, iyilik artırır buyuruldu. Allahü Teala'nın takdirinin yani kaderin levh-i mahfuzda yazılması kazadır. Bir kimseye takdir edilen bela kazayı muallaksa yani o kimsenin dua etmesiyle de takdir edilmişse dua eder kabul olunca belayı önler eceli kazayı da iyilik etmek geciktirir. Fakat eceli müsemma değişmez. Eceli kazaya bir misal verelim. Bir kimse eğer iyi iş yapar yahut sadaka verir, hac ederse ömrü 60 yıl, bunları yapmazsa kırk yıl takdir edilmişse vakit tamam olunca eceli bir an gecikmez. Birinin üç gün ömrü kalmışken, akrabasını Allah rızası için ziyaret etmesiyle, ömrü 30 yıla uzar. 30 yıl ömrü olan da akrabasını terk ettiği için ömrü 3 güne iner. Hadis-i şerifte buyuruldu ki sıla-i rahim ömrü uzatır. Davud Aleyhisselam'ın yanına iki kişi gelip birbirinden şikayette bulundular. Azrail Aleyhisselam da gelip bu iki kişiden birincisinin eceline bir hafta kaldı. İkincisinin ömrü de bir hafta önce bitmişti fakat ölmedi dedi. Davud aleyhisselam hayret edip sebebini sordu. Azrail aleyhisselam, ikincisinin bir akrabası vardı, buna dargındı. Bu gidip onun gönlünü aldı. Bundan dolayı Allahü Teala buna 20 yıl ömür takdir buyurdu, dedi. Takdir, ezelde levh-i mahfuzda yazılmıştır. Yani levh-i mahfuzda olacak değişiklikler ve ömürlerin artması ve kısalması da ezelde yazılmıştır ki buna kazayı muallak denir. Allahü Teala'nın kaderi, ezeldeki ilmi nasılsa, leyfi mahfuzdaki değişiklikler ona uygun olur. Hazreti Ömer yaralanınca Kabul Ahbar Ömer daha yaşamak isteseydi dua ederdi. Çünkü onun duası elbette kabul olur buyurdu. İşitenler şaşırıp ecel bir an gecikmez ve vaktinden önce gelmez mealindeki ayeti kerimeye ne dersin denilince buyurdu ki evet ecel hazır olunca gecikmez. Fakat ecel hasıl olmadan önce sadakayla, dua ile, iyi amelle ömür uzar. Fatır suresinde herkesin ömrü ve ömürlerin kısalması yazılıdır buyruluyor. Hadis-i şeriflerde buyruluyor ki, bütün hayvanların ecelleri tesbihlerine bağlıdır. Tesbihleri bitince Allahü Teala onların ruhunu kabzeder. Her şeyin belli bir eceli vardır. Emali'deki öldürülen kişinin eceli o anda ömrü ortadan kesilmiş değildir ifadesini Ahmet Asım Efendi şöyle açıklamaktadır. Öldürülen kimsenin ve intihar edenin o anda eceli gelmiştir. Ömrü ortadan kesilmemiştir. Herkesin eceli bir tanedir. Öldürülen kimse eceli geldiği için ölür. Fakat bunu öldüren de cezasını görür. İntihar eden de eceli geldiği için ölür. Herkes eceli gelince ölür. Arap suresi 34. ayetinde mealen, ecelleri gelince onu azıcık ileri geri alamazlar buyuruldu. Kişi doğmadan önce ne kadar yaşayacağı takdir edilmiştir. Kişi nerede ölür? Tövbeyle mi ve tövbesiz mi? Hangi hastalıktan? İmanla mı, imansız mı gider? Hepsi levh-i mahfuza yazılmıştır. Eceli gelen ölür. Sual bir kimse başka birini öldürdüğünde, öldürmeseydi o hala hayatta olurdu veya başka bir sebeple ölürdü diye düşünmek doğru olur mu? Cevap. İkisi de yanlıştır. Katilin kendi arzusuyla o kimseyi ne maksatla ve nasıl öldüreceğini Allahü Teala ezeli ilmiyle bildiği için kaderini o şekilde yaratmıştır. Bu değişikliğe uğramaz. Bir de Allah öyle yazdığı için öldürdü demek de yanlış olur. Allahü Teala bildiği için olacak şeyi kaderine yazmıştır. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri, kader Allahü Teala'nın ezeli ilmiyle bilmesidir. Zorla yaptırması demek değildir buyuruyor.